Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tarihin en büyüleyici ve gizemli efsanelerinden birine, İskoçya'nın puslu ve derin sularında gizlenen o meşhur yaratığa doğru bir yolculuğa çıkacağız. Evet, doğru tahmin ettiniz, konumuz Loch Ness canavarı ya da sevgiyle anılan adıyla Nessie. Hazırsanız, bu efsanevi canavarın peşine düşelim ve gerçeğin izlerini sürelim. Her şey, İskoçya'nın o büyüleyici ve biraz da ürkütücü manzaralarıyla ünlü Highland bölgesinde yer alan Loch Ness Gölü'nde başlıyor. Bu göl, sadece İskoçya'nın değil, tüm Britanya adalarının en büyük tatlı su kütlesi. Düşünün, o kadar derin ki, içindeki su miktarı İngiltere ve Galler'deki tüm göllerin toplamından daha fazla. Suları karanlık, soğuk ve adeta mürekkep gibi. İşte böyle bir yerde, yüzyıllardır anlatılan bir efsane yaşıyor. Peki, Loch Ness canavarı efsanesi ne zaman başladı? Aslında kökleri çok eskilere, neredeyse bin beş yüz yıl öncesine dayanıyor. İlk yazılı kayıt, altıncı yüzyılda yaşamış Aziz Kolumba'nın hayatını anlatan bir metinde geçiyor. Rivayete göre, Kolumba, Ness Nehri'nde bir adama saldıran devasa bir su canavarı ile karşılaşıyor. Elindeki haçı kaldırarak canavara geri çekilmesini emrediyor ve yaratık mucizevi bir şekilde suya geri dönüyor. Bu hikaye, bölgede nesiller boyu anlatılarak efsanenin temelini oluşturuyor. Ancak Nessie'nin dünya çapında bir fenomen haline gelmesi çok daha sonra, yirminci yüzyılda gerçekleşti. bin dokuz yüz otuz üç yılında, gölün kenarına yeni bir yol yapıldı. Bu yol sayesinde artık daha fazla insan gölün kıyısından geçebiliyor ve manzarayı daha net görebiliyordu. İşte tam da bu dönemde, görgü tanıklarının sayısı patlama yaptı. Nisan bin dokuz yüz otuz üçte yerel bir gazete, gölde, balina benzeri dev bir hayvanın görüldüğünü bildiren bir haber yayınladı. Bu haber, Londra'daki gazetelerin de dikkatini çekti ve bir anda tüm dünyanın gözü Loch Ness'e çevrildi. Efsaneyi asıl ateşleyen olay ise meşhur cerrahın fotoğrafı oldu. bin dokuz yüz otuz dört yılında Robert Kenneth Wilson adında bir doktor tarafından çekildiği iddia edilen bu fotoğraf, herkesin zihnindeki Nessie imajını şekillendirdi. Siyah beyaz fotoğrafta, sudan dışarı uzanan uzun bir boyun ve küçük bir kafa görülüyordu. Bu görüntü, adeta soyu tükenmiş bir plesiosauru, yani uzun boyunlu bir deniz sürüngenini andırıyordu. Fotoğraf, on yıllar boyunca Nessie'nin varlığına dair en güçlü kanıt olarak kabul edildi. Milyonlarca insan, bu gizemli yaratığın gerçekten de tarih öncesi çağlardan kalma bir canlı olduğuna inandı. Bu fotoğrafın yarattığı heyecanla birlikte, göle adeta bir canavar avcısı akını başladı. Meraklılar, maceraperestler ve bilim insanları, en son teknoloji ekipmanlarla Loch Ness'e gelerek Nessie'yi bulmaya çalıştılar. Sonar cihazları, su altı kameraları, hatta mini denizaltılar bile kullanıldı. Yıllar boyunca yapılan bu aramalarda birçok ilginç sonar yankısı ve açıklanamayan görüntü elde edildi. Hatta bazı sonar taramaları, gölün derinliklerinde hareket eden devasa nesneleri tespit etti.
Ancak ne yazık ki, bu bulguların hiçbiri Nessie'nin varlığını kesin olarak kanıtlayamadı. Her umut verici bulgunun ardından bir hayal kırıklığı geldi. Peki, o ikonik cerrahın fotoğrafı ne oldu? İşte hikayenin en ilginç kısımlarından biri de bu. bin dokuz yüz doksan dört yılında, yani fotoğrafın çekilmesinden tam altmış yıl sonra, acı bir gerçek ortaya çıktı. Fotoğrafın bir aldatmaca olduğu, bir oyuncak denizaltına monte edilmiş sahte bir model kullanılarak çekildiği itiraf edildi. Bu itiraf, efsaneye büyük bir darbe vurdu. Nessie'nin varlığına dair en güçlü kanıt olarak görülen şey, aslında zekice kurgulanmış bir şakaydı. Bu olay, birçok kişiyi hayal kırıklığına uğratsa da, efsanenin sonu olmadı. Çünkü Nessie efsanesi, tek bir fotoğraftan çok daha fazlasıydı. Yüzyıllardır anlatılan hikayeler, sayısız görgü tanığı ifadesi ve o gizemli atmosfer, efsaneyi canlı tutmaya devam etti. Peki, bilim dünyası bu konuda ne diyor? Bilim insanları, Loch Ness'te tarih öncesinden kalma bir sürüngenin yaşama ihtimalinin neredeyse sıfır olduğunu söylüyor. Bunun birkaç nedeni var. Öncelikle, göl plesiosaur gibi dev bir canlının yaşaması için yeterince büyük bir besin kaynağına sahip değil. Ayrıca, bu canlılar hava solumak zorunda olan sürüngenlerdi. Yani, düzenli olarak yüzeye çıkmaları gerekirdi ki bu da şimdiye kadar çok daha net bir şekilde görüntülenmeleri anlamına gelirdi. Peki o zaman insanlar ne görüyor? Bu konuda birçok teori var. En yaygın açıklamalardan biri, görülen şeylerin aslında büyük balıklar, özellikle de dev yayın balıkları veya göle bir şekilde ulaşmış mersin balıkları olabileceği yönünde. Diğer bir teori ise, göldeki ağaç kütükleri veya suyun yüzeyindeki dalgalanmaların, özellikle sisli havalarda veya uzaktan bakıldığında, bir canavar silüetine benzetilebileceği. Hatta bazıları, suyun altında çürüyen bitkilerin yarattığı gazların yüzeye çıkarken oluşturduğu hareketlenmelerin bile yanlış anlaşılabileceğini öne sürüyor. Psikolojik faktörler de önemli. İnsanlar bir canavar görmeyi beklediklerinde, gördükleri belirsiz şekilleri zihinlerinde bir canavara dönüştürme eğiliminde olabilirler. iki bin on sekiz yılında yapılan kapsamlı bir bilimsel araştırma ise efsaneye yepyeni bir boyut kazandırdı. Bilim insanları, gölün farklı noktalarından su örnekleri alarak çevresel D N A analizi yaptılar. Bu yöntemle, suda yaşayan tüm canlıların bıraktığı genetik izleri tespit etmeye çalıştılar. Sonuçlar oldukça ilginçti. Araştırmacılar, gölde büyük bir sürüngene veya köpek balığına ait herhangi bir D N A izine rastlamadılar. Ancak, çok ama çok büyük miktarda yılan balığı D N A'sı buldular. Bu durum, yeni bir teoriyi gündeme getirdi. Belki de Nessie efsanesinin arkasında, olağanüstü boyutlara ulaşmış dev yılan balıkları vardır. Bu henüz kanıtlanmış bir teori olmasa da, bilimsel bir temele dayanan en mantıklı açıklamalardan biri olarak kabul ediliyor. Tüm bu bilimsel açıklamalara ve sahte kanıtlara rağmen, Loch Ness canavarı efsanesi neden hala bu kadar güçlü bir şekilde yaşıyor? Sanırım cevap, hepimizin içinde bir yerlerde gizli olan o keşfetme ve bilinmeyene duyulan merakta yatıyor.
Dünyada her şeyin haritalandığı, her sırrın çözüldüğü bir çağda, Loch Ness Gölü'nün karanlık sularında hala bir gizemin saklı olabileceği düşüncesi bile heyecan verici. Nessie, sadece bir canavar değil, aynı zamanda hayal gücümüzün, umudun ve doğanın gizemlerine duyduğumuz saygının bir sembolü haline geldi. Bugün Loch Ness, İskoçya'nın en önemli turistik merkezlerinden biri. Her yıl milyonlarca insan, o efsanevi yaratığı bir anlığına da olsa görebilme umuduyla gölü ziyaret ediyor. Bölge ekonomisi, tamamen Nessie efsanesi üzerine kurulu. Hediyelik eşya dükkanları, canavar temalı turlar, müzeler. Nessie, varlığı kanıtlanamamış olsa da, bölge halkı için oldukça gerçek bir gelir kaynağı. Sonuç olarak, Loch Ness canavarı gerçek mi, yoksa sadece bir efsane mi? Bu sorunun kesin bir cevabı belki de hiçbir zaman olmayacak. Belki de gölün derinliklerinde gerçekten de bilim tarafından henüz keşfedilmemiş bir canlı yaşıyor. Ya da belki de tüm bunlar, yüzyıllardır süregelen bir yanlış anlamalar, aldatmacalar ve insan hayal gücünün bir ürünü. Ama belki de işin güzelliği de burada saklıdır. Cevabın ne olduğundan çok, o soruyu sormaya devam etmek, o gizemin peşinden gitmek daha heyecan vericidir. Nessie, bize dünyanın hala keşfedilecek sırlarla dolu olduğunu hatırlatıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Loch Ness Gölü'nün derinliklerinde gerçekten bir canavar mı gizleniyor, yoksa hepsi bir efsaneden mi ibaret? Yorumlarda kendi teorilerinizi ve düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bu tür gizemli konuları seviyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece gelecekteki maceralarımızı da kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.